Değerli izleyiciler, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Daha önce paylaşmış olduğumuz Ak Yatırım Holding hissesiyle ilgili bir değerlendirme videosu çekmek istedim. Yani diğer hisselerde çektiğimiz gibi burada amacımız bir söyledik yükseldi ya da düştü demek değil. Belirlediğimiz destek ve direnç noktaları, söylediğimiz noktalar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunları size göstermek. Yoksa paylaştığımız hisselerle ilgili gidecek diye bir iddiamız yok, düşecek diye bir iddiamız yok. Alım satımla ilgili size herhangi bir tavsiyemiz yok. Burada bir hisseyi incelemeye çalışıyoruz. Temel ve teknik verilerine bakıyoruz. Son karar sizin. Belki size bir ışık olur. Siz şirkette bir şeyler görürsünüz belki benim fark etmediğim. Yatırım faaliyet raporlarına bakmak istersiniz. Belki buradan güzel bir sonuca ulaşırsınız. Şimdi 15 Şubat'ta paylaşmışız. Evet, üzerinden bir hafta geçmiş. Bakalım Ak Yatırım Holding'de biz grafikte neler demişiz? Neler olmuş? Şimdi Ak Yatırım Holding ikinci ayın 15'i. Bizim paylaştığımız tarih nerede? Şurası. Evet, yakınlaştıralım biraz. Evet, şu gün paylaşmışız. Kapanış kaç? Bugün 2 lira 28 kuruşta paylaşmışız. Sonra hisse düşmüş. 2 lira 26 kuruş kapanış göstermiş. 2 lira 25 kuruş, 2 lira 20 kuruşları görmüş. Şurada kapanışı 2 lira 21 kuruş ama 2 lira 14 kuruşlara ne yapmış? Gösterip çekmiş. Evet, şimdi günlük grafiklere bakarken yani bizde bu belirlediğimiz destek noktasının çalışıp çalışmadığını günlük kapanışa göre aslında değerlendirmek lazım. Burada hafif aşağı salmış ama yine ne yapmış? Desteğin üstünde kapatmış. Bugün de tavan yapmıştı hisse zaten. Şurada bir düşen çizgisi belirlemiştik. Evet, şurada bir iki noktaya dokunmuştu. Belki üçüncü noktaya da ne yapacak? Yani yaklaşmış. Yarın işte düşeni kırarsa ilk hedefi neresi olur? 2 lira işte 70 kuruş. Belki tavan olur, daha fazla gider, bilemiyoruz. Belki bu işte yükselen direncini geçemez. Üstünde bir kapanış yapamazsa işte kafa atar, geri çekilirse buradaki sıkışma belki yine devam edebilir. Ama burada hangi formasyondan bahsetmiştik? İkili dipten bahsetmiştik. İkili dip formasyonuna göre ne yaptı aslında? Belki de bu çalıştı diyebiliriz. Burada birinci dip, ikinci dip. Yani bu boy kadar yukarı gitmesi hedeflenir demiştik. Yani şurada 2 lira 60 kuruşlar, aşağıda 2 lira 20 kuruşlar, 40 kuruşluk bir fark var. Yani şurayı kırdığı zaman aslında bir 40 kuruş yukarı gider. Yani 3 liralara doğru bir hedef olabilir. Evet, şu civarlar bir hedef olabilir. Aşağıdaki destek noktamız belli. Bir önceki videoda da söylemiştik. Aşağı kırarsa şu noktalara da gelebilir demiştik. 1,5'lar da olabilir demiştik.
Evet, değerli arkadaşlar, bazen şöyle yorumlar oluyor. İşte analizinizi gördüm, işte şu kadar lot aldım, hisse gitmedi, gitmiyor, ne yapacağım? Değerli izleyiciler, yani ben analiz ettim diye gidecek diye bir şey yok. Bazıları gidiyor, bazıları düşüyor. Bunu da ifade ediyoruz. Kendi analizinizi oluşturmanız için burada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Paylaştığım çoğu hisse de elimde yok. Paylaştım diye gidecek diye bir kaide yok. Lütfen kendi analizinizi yapın. Kararınızı kendiniz verin. Kimsenin burada zarar etmesini, kaybetmesini istemem. Yani gerçekten ben de üzülürüm. Sadece bir önceki videoda da paylaşmıştık aslında. Şurada demiştik ki eğer teknik analize göre bir pozisyon açılacaksa desteği en yakın noktada açmak mantıklı. Yani şurada destek yakın. Yani %1 stop koyarak açabilirsiniz. Yani açmak mantıklı olur demiştik. Yani o anlamda bazı şeyleri söylüyoruz. Yoksa pozisyon açmak, açmamak, kar etmek, zarar etmek sizi bağlayan durumlar. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, bol kazanç.